Orijinal salep tarifim servise hazır. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle uzun kış gecelerine çok yakışan, içimizi ısıtan nefis bir tarifim var. Şöyle ev ortamında orijinal salep hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine şöyle üç buçuk yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Toz şekerin üzerine bir tatlı kaşığı şöyle dolusu salep ekliyorum. Şöyle aktarlardan bulabileceğiniz salep tozunu da ekleyelim. Daha önce Maraş usulü dövme dondurma yapımında kullanmıştım salebi. Salebin böyle kıvam verici bir özelliği var. Malzemelerimizi şöyle güzelce karıştıralım. Tamamen karıştığına emin olalım. Bu şekilde bir sos tencerem var. İçerisine dört su bardağı şöyle yağlı süt ekliyorum. Mümkünse bu aşamada şöyle açık süt kullanabilirsiniz. Daha da lezzetli olacaktır. Şöyle toz şeker ve salep karışımımı içerisine ekliyorum. Ocağa almadan önce şöyle güzelce karıştırıyorum. Karışımımı ocağa alıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak şöyle göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Daha sonra salebimi ocağın en kısık ayarında sürekli karıştırarak yirmi dakika boyunca şöyle pişirdim. Ve yirmi dakikanın sonunda kaynamaya başladı. Yine tekrar böyle sürekli karıştırarak beş dakika daha pişirip tam yirmi beş dakika boyunca pişirdim. Çok güzel bir şekilde de kıvam aldı. Şu an çok güzel kokuyor. Hemen bardaklarıma salebimi alıyorum. Şöyle kıvamını da görüyorsunuz, inanılmaz güzel oldu. Hiçbir topaklanma yok. Salepler servise hazır. Salebin olmazsa olmazı şöyle toz tarçın üzerine serpiyorum. Şöyle evde tertemiz sevdiklerinize gönül rahatlığıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarda geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.